Evet. Aziz milletim, kahraman kentin kahraman evlatları, kıymetli basın mensupları, sözlerimin başında şu anda huzurunuzda bulunan AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilleri, İl Başkanımız ve Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte Gazi Meclisimizden hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Malum 6 Şubat depremlerine Kahramanmaraş kendi seçim bölgemiz ismini vermiştir. Bu deprem aslında enlerin depremi. Zira bu deprem peş peşe 7.7 Pazarcık ve 7.6 şiddetindeki Elbistan depremlerinin birlikte yaşandığı bir deprem olmuştur. Dünyada karada yaşanan ve fay kırığının 300 kilometrenin üzerinde olduğu tarihin yazdığı en şiddetli deprem olarak kayıtlara girmiştir. Basın toplantımızın amacı Kahramanmaraş özelinde depremde kaybettiklerimizi ve geride kalan 17 ayda yapılanları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Bu depremler aslında pek çok şeyimizi kaybettik. Hani neyimizi kaybetmedik ki desek yerinde olur. Zira annelerimizi, babalarımızı, kardeşlerimizi, komşularımızı, arkadaşlarımızı, gençlerimizi, öğrencilerimizi, çalışanımızı, işverenimizi, hülasa hayatın içerisinde yer alan bütün toplum kesimlerinden kardeşlerimizi, canlarımızı kaybettik. Bununla da yetinilmedi, doğadaki canlarımız da aynı şekilde bu depremde zarar görmüş oldu. Konutlarımız, köy evlerimiz, iş yerlerimiz, fabrikalarımız, ahır, ağıl, kümes ve su ürünleri tesislerimiz, hastanelerimiz ve diğer sağlık tesislerimiz, eğitim kurumlarımız, okullarımız, üniversitelerimiz, yollarımız, köprülerimiz, tünellerimiz, kamu hizmet binalarımız, hülasa her şeyimiz zarar gördü. Bir kez daha deprem şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifa, geride kalanlarımıza sabırlar diliyoruz. Depremde kaybetmediklerimiz de vardı. Bu üç önemli unsuru sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bunlardan birincisi inancımız, azmimiz ve kendimize olan güvenimiz. İkinci olarak büyük aziz milletimiz, üçüncü olarak da dünya lideri Sayın Cumhurbaşkanımız.
Depremlerin ilk anlarından itibaren, depremler kelimesini bilinçli olarak kullanıyorum çünkü peş peşe olan depremler, büyük millet, güçlü devlet el ele verdi, buluştu ve bir dayanışma örneği sergiledi. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bakanlıklarımız, kamu kurumları, özel sektör, STK'lar, tüm toplum kesimleri yurt içinden ve yurt dışından adeta seferber oldu. Türkiye ve Kahramanmaraş sevdalısı liderimiz ve Cumhurbaşkanımız 6 kez fiziki olarak, 3 kez de canlı bağlantı ile şehrimizi teşrif etmişlerdir. Kabinenin değişmez gündemi deprem bölgesi olmuştur. Önceki ve yeni dönem bakanlarımız ve Türkiye Büyük Millet Meclisimizin değerli başkanları hep şehrimizde, hep hemşehrilerimizle birlikte olmuştur. Bu vesileyle başta zat-ı devletlerine, meclis başkanlarımıza, bakanlarımıza, katkı sağlayan siyasi partilere, kamu kurum ve kuruluşlarımıza tabii ki katkıları asla yadsınamaz ve çok büyük bir tecrübe, başarı sergileyen arama kurtarma ekiplerimize, işçisine, işverenine, hülasa maddi manevi destek olan herkese şükranlarımızı arz ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bu geride kalan süre zarfında aslında gerek dünyanın gerekse de ülkemizin başından geçmeyen kalmadı. Zira pandemiyle geçirdiğimiz sürenin sonunda biraz rahatladık derken bu kez 6 Şubat depremleriyle, Kahramanmaraş depremleriyle tüm Türkiye bundan etkilendi. Hemen sonrasında Rusya-Ukrayna savaşı ve katil İsrail'in Gazze ve Filistin işgaline son 9 ayda hız vermesi işin adeta tuzu biberi oldu. Üstüne üstlük geride kalan bu 17 aylık sürede iki de önemli ve kritik seçim yaşadık. Bunlar 14 ve 28 Mayıs seçimleriyle 31 Mart yerel seçimleri. Bildiğiniz gibi 14 Mart seçimlerinde Kahramanmaraş AK Parti bağlamında Türkiye'de büyük şehirler sıralamasında en çok destek veren il olarak AK Parti bağlamında söylüyorum. 28 Mayıs seçimlerinde de Cumhurbaşkanlığı seçimimizden bahsediyorum, ikinci turundan. Orada da Cumhurbaşkanımıza %76'lık destekle büyük şehirler arasında Kahramanmaraş'ımızı birinci sıraya yerleştirmiştir. Aziz hemşehrilerimize bu teveccühleri için şükranlarımızı arz ediyoruz. 31 Mart seçimleri istediğimiz bir seçim olmadı desek de demokrasilerde sandık vazgeçilmezdir ve sandığın ve milletin iradesine karar veren bu iradeye saygı duyuyoruz. Ve bu çerçevede de bütün bunlara rağmen AK Parti nüfus bağlamında söylüyorum, nüfusumuzun %48'i Kahramanmaraş'ta AK Partili belediyelerin hizmetini almaya devam edecek.
4 mü büyük, 3 mü büyük diyenler oldu Kahramanmaraş özelinde. Halbuki bizim 3 ilçe belediyesiyle birlikte Büyükşehir Belediye'miz de yine bizde kalmaya devam etti. Ve toplam %48'lik nüfusa rağmen o 4 mü büyük, 3 mü büyük diyen zevatın, onların aldıkları oy %19.47, %20'nin altında kaldı. Kaldı ki Büyükşehir Belediye'miz bütün ilimize, il geneline, yani halkımızın %100'üne de hizmet vermekle mükelleftir. Değerli kardeşlerim, hakperest olmak gerekir. Zira biraz önce de arz ettim, dünyanın ve Türkiye'nin yaşamış olduğu bu badirelere rağmen bizim bu yapılanları bu hakperestlik adına bu perspektifte değerlendirmek gerekir. Deprem sonrası şehrimiz için mottomuz, biz şehrin yeniden ihyası inşası demedik, yeni Kahramanmaraş dedik. Türkiye yüzyılına adım adım ilerlediğimiz süreçte. Peki geride kalan 17 ayda Kahramanmaraş'ta neler yapıldı? Hangi aşamaya gelindi? Tabii ki ilk aklımıza gelen deprem sonrası, hatırlarsanız bir çadıra, devamında bir konteynere ve sonrasında da bir kalıcı konuta veya köy evlerine erişmek hepimiz için bir istikbale matuf beklentiydi. Bunları hamdolsun Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bizim hizmetlerimizle bunlar gerçekleşmiş oldu ve başlangıçta, yani deprem anında değerli kardeşlerim, binaların %22'si, bağımsız bölümlerin %25'i ve nüfusun da yine %22'si depremden etkilendi. Ve deprem sonrası kalıcı konut ve köy evleri teslimi hızla gerçekleştirilmeye başlandı. Çünkü inşasına Sayın Cumhurbaşkanımız o 6 Şubat'ı takip eden hemen o günlerde karar vermişti. Ve bu çerçevede de toplam 17.592 kalıcı konut ve köy evi kura yöntemiyle hak sahiplerine iki ayrı kurada teslim edilmiş oldu. Çalışmalarımıza ara mı verdik? Hayır, hız kesmeden devam ediyor ve bunların inşaatları hızla sürüyor. Teslim edilecek konutlar teslim aşamasına geldiğinde tekrar bu kura yöntemleriyle hak sahiplerine dağıtım gerçekleştirilecek. Tabii ki tek bir vatandaşımız konteyner ve benzeri yerlerde kalmaması noktasında bunların da kalıcı konutlara kavuşması bizim nihai hedefimiz olacak ve onların o evlerinde, o güzel evlerinde, devletimiz tarafından yapılan evlerinde inşallah bizler de onların misafirleri olacağız.
Tabii ki konutlardan sonra ikinci sırada sağlık tesislerimiz çok zarar gördü ve bu tesislerimizin deprem günü 1939 olan yatak kapasitemizin 543'ü değerli arkadaşlar bundan zarar gördü. Yani %25'ini biz kullanamaz hale geldik. Peki deprem sonrası ne yaptık? Ferhuş Hastanesi 600 yataklı, Kahramanmaraş Acil Durum Hastanesi 400 yataklı, Türkoğlu Acil Durum Hastanesi 120 yataklı, Nurhak Acil Durum Hastanesi 56 yataklı, Afşin Devlet Hastanesi 150 yataklı ve son olarak Kahramanmaraş'ımız için imaj bir proje olacak inşallah. Kahramanmaraş Şehir Hastanesi 1000 yataklı olarak bunların inşaatları hızla devam ediyor. Projesi tamamlanıp ihale aşamasına gelenler var. Tıpkı Kahramanmaraş Şehir Hastanesi gibi. Bunlar da tamamlandığında o deprem öncesi 1939 olan yatağın çok çok üzerinde 2326 ilave yatak sağlık sistemimiz içerisinde vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuş olacak. Kahramanmaraş'ta çok dillendirilir, çok gündeme gelir. Haklı bir talep. Bu da ulaştırma ve altyapı alanında özellikle aletli yaklaşım sistemi, yaklaşma sistemi adını verdiğimiz ILS. Bununla ilgili de değerli arkadaşlar Kahramanmaraş'ta bu cihazın tesisine yönelik altyapı inşaatı bugün itibariyle tamamlanmıştır. Artı bu cihazla ilgili ihale işlemi 30 Ocak 2024 tarihinde gerçekleşmiş ve sözleşme imzalanmış. Allah izin verirse Eylül ayı içerisinde bu montajların ve uçuş kontrol testlerinin yapılmasıyla birlikte artık ILS sistemimiz vatandaşlarımızın güvenli uçuşları için tamamlanmış olacaktır. Bununla da yetinilmedi. Özellikle uçaklara yön bilgisi veren SIVOR adı verilen bir cihazın bir üst versiyonu olan DIVOR'u, bunları da havalimanımızda bu cihazda yerleştirilmiş ve o daha az hassas olanla hassas olan değiştirilmiş, ikamesi sağlanmıştır. Bir diğer konu eğitim. Sağlığı bu şekilde ifade ettikten sonra, ulaştırmadan da bahsettikten sonra eğitim. Değerli arkadaşlar, çok rakamlara boğmak istemiyorum ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten 320 yatak, 320 derslik şu ana kadar tamamlanmış ve öğrencilerimizin hizmetine sunulmuştur. Bugün itibariyle bizim öğrencilerimizin herhangi bir şekilde Derslik olmadığı için eğitimlerini görememe veyahut da okullarına gidememe gibi bir ihtimal veyahut da böyle bir uygulama söz konusu değildir. Ve bütün bu ihtiyaçlar hızla inşallah tamamlanacaktır. 2024 yatırım programı içerisinde 108 adet proje ki 1838 derslik, 900 öğrenci kapasiteli 5 pansiyon, 6 atölye ve 2 spor salonu yapımı yer almaktadır. 65 proje ki 1148 dersliğe tekabül ediyor. Bunların yapımı devam etmekte. 37 proje, 630 derslik, 900 öğrenci kapasiteli 5 pansiyon, 2 spor salonu ve 2 adet atölyenin yaklaşık maliyet çalışmaları devam ederken 6 proje 60 derslikli bir proje, 6 proje 60 derslik proje ise ihale aşamasında olup ihale süreçleri devam etmektedir. Bir de Kahramanmaraş'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu yapılan, yürütülen diğer deprem illerine göre gerçekten sergilenen bu başarının da bir tezahürü, bir ölçütü olarak bizim deprem öncesi 296.033 öğrenci Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda eğitim görürken şimdi bu öğrenci sayısında 24.522'lik bir düşüş olsa da bu deprem illeriyle diğer illerle mukayese edildiğinde çok büyük bir başarıdır. Burada tabii ki öğretmenlerimizi de kaybettik ama 1962 okul öğrencimizi de şehit verdik. Bir kez daha o yavrularımıza Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Bir diğer konu başlığımız sanayi ve teknoloji değerli arkadaşlar. Sanayi ve teknolojide aslında şehir için çok önemli bir adım atıldı. Nedir bu adım? Sayın Cumhurbaşkanımızın bu vermiş olduğu yayınlanan kararıyla bu gerçekleşti. Artık Kahramanmaraş gerek il merkezi ve gerekse de ilçeleriyle birlikte cazibe merkezleri programı kapsamına alındı ve biz bölgesel teşvik sisteminde en üst seviye olan 6. bölge teşviklerinden faydalanacak il haline geldik. Bunun da farkında olan müteşebbisler, çok sayıda müteşebbisimiz teşvik belgesi almak için bakanlıkta bu çalışmalarını yürütüyorlar. Değerli arkadaşlar, tabii Kahramanmaraş herhangi bir şehir değil. Yani biz burada İstiklal Madalyası sahibi, kahramanlık unvanının verildiği bir şehir olmanın ötesinde bunları hak eden bir şehir olarak bunlardan ayrı tabii ki bir, bu ülkede üretilen elektriğin %8'ini üreten bir şehir. Ama aynı zamanda da 11. sırada olan, elektrik tüketiminde de 11. sırada olan bir şehir, iplik üretiminin %35'ini, Dokuma kumaş üretiminin %15'ini, tekstil sektöründeki istihdamın, burası da çok önemli, %10'unu, çimento üretiminin %10'unu ki inşaat sektörü için ne kadar hayati öneme haiz olduğunu gördük. Kağıt üretiminin %20'sini, 40 ton altın üretimiyle Türkiye'de ikinci sıradayız İstanbul'dan sonra, 22 ayar altın imalatında birinci il. Bundan dolayı da şehrimiz çok önemsediği için buradan aziz hemşehrilerimize ve sektörde olan kardeşlerimize de sesleniyoruz. Kuyumcu kentin ihalesi Allah izin verirse 12 Temmuz'da yapılmış olacak. Bayan ayakkabı üretiminde ikinci sıradayız. Kırmızı biberin %60'ını ve evsel kullanım için çelik mutfak eşyalarında Türkiye'nin %70'ini ve de ihracatta öncü ve örnek bir şehiriz. 460 ihracatçı firmayla bu ihracatları gerçekleştiriyoruz. Dondurmanın başkenti, geleneksel lezzetlerin gıda endüstrisine dönüştüğü şehir, şairler diyarı, kültür, sanat, edebiyat, tarih, doğa, her türlü güzelliklerin olduğu işte bu şehir. Değerli arkadaşlar, bu arada bir hani bilgi olması babından bunu da ifade etmek istiyorum. Adeta Cumhurbaşkanımızın depremin sene-i devriyesi olan 6 Şubat'ta ilimize olan teşrifleri, ilimizi ziyaretleri bizim için bir yol haritası niteliğindedir. Zira deprem sonrası yine Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla başlayan TUSAŞ'ın iskan ve istihdam projesinden Kahramanmaraş hemen hızlıca yararlanmasını bilmiştir. Bugün Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesine gittiğinizde orada TUSAŞ'ın uçak yapısallarıyla ilgili üretim tesisini görürsünüz ve Mayıs ayı itibariyle de ABD'ye, Amerika'ya ihracatını gerçekleştirmiş bir şehir. Hani derler ya, nereden nereye? Dün gece yerli ve milli TürkSat 6A uydusu uzaya fırlatılıp ve bu bizi uzaya kendi uydusunu fırlatan 11 ülke arasına nasıl koymuşsa Kahramanmaraş'ta inşallah Kahraman Kazan'dan sonra bir uzay, havacılık ve savunma sanayinde üs olma yolunda hızla ilerliyor. Biz dedik ki bu Türkoğlu'ndaki tesis yetmez. Buradan hareketle daha büyük bir tesis için talep topladık ve 168 hissedar burada bu taleplere ilgi gösterdi. 220 milyon dolarlık toplamda, ki bunun %30'u da haklı olarak savunma sanayinin, TUSAŞ'ın kendi girişimi olmuş olacak. %70'ine tekabül eden bu 168 hissedar ile biz toplamda 220 milyon dolarlık bir sermayeyi toplamış durumdayız. Buradan hareketle de inşallah hemen Kahramanmaraş Havalimanı'nın pistin yanı başında bu tesiste kurarak Kahramanmaraş dondurmasıyla, biberiyle, tarhanasıyla değil, Kahramanmaraş aynı zamanda gökyüzünde uçan uçakları, hava araçları ve ürettiği parçalarıyla da tüm dünyaya adından söz ettirecek bir şehir olacak. Yine Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda 6 Şubat'taki konuşmasında yer alan iki tane üniversitemiz var bizim. Bu üniversitelerden son kurulan İstiklal Üniversitesi'ni tematik üniversiteye dönüştürüp onun İstiklal Teknik Üniversitesi veya İstiklal Bilim ve Teknoloji Üniversitesi olmasını sağlarken Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitemizi onu da genel konseptli bir üniversite olarak eğitim öğretiminin devamını sağlamış olacağız. Bu arada yine Cumhurbaşkanımız duyurusunu yapmıştı. Airbus TUSAŞ Havacılık Meslek Yüksekokulu. Mezun olanlar iş garantili. 17 Temmuz'da yani gelecek salı inşallah bu çalışmaları biraz daha detaylandırmak ve son şeklini vermek için YÖK Başkanlığı nezdinde de bunları da gerçekleştirmiş olacağız. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanımızın önem atfettiği ve bundan dolayı da konuşmalarında yer verdiği TÜBİTAK Büyükşehir Belediye'miz işbirliğinde bir bilim merkezinin kurulması da çok çok önemliydi. Bu da gerçekleşmiş oldu. Yine Cumhurbaşkanımızın o konuşmada dile getirdiği ve bütün ülkemiz için farkındalık adına bir deprem gerçekliğini dikkate alıp bununla ilgili kendimizi ve bizden sonra gelen nesilleri eğitmek adına 6 Şubat'ın Afet ve Milli Dayanışma Günü olarak ilan edilmesini bunu sağlamış oldu. Şehrin tabii ki bunların dışında altyapısıyla ilgili de depremden çok büyük zarar gördü ve bu gördüğü zararların başında da özellikle içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu şebekesinin yenilenmesi vardı. Bu da 305 milyon avroluk bir hibe. Bunu da Büyükşehir Belediye'mize İlbank hibe olarak verdi ve şu anda altyapı çalışmaları da büyük bir hızla ilerliyor. Kamu hizmet binaları sadece konut, iş yeri, sanayi tesisi değil, aynı zamanda kamu hizmet binalarının da yıkılanları vardı. Bunları da ayağa kaldırmak için de büyük bir çaba sarf ettik. Bu çerçevede tarımın, ormanın, DSİ'nin, valiliğin, adliyenin, Adalet Bakanlığı'na bağlı kamu konutlarının, öğretmen evinin inşasıyla ilgili çalışmalar büyük bir hızla ilerliyor. Çünkü konutların tamamlandığı, diğer ihtiyaçların karşılandığı bir ortamda kamunun da güçlü olması, kendine ait yapılarında veyahut da hizmet binalarına hizmeti vermesi gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bize depremin o ilk anından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 6 kez fiziki, 3 kez de canlı yayında oraya teşriflerinden bahsetmiştim. Bakanlarımız da Allah razı olsun hepsinden hiçbir emeğini esirgemedi. Sürekli ilgilerini ve alakalarını gösterdiler. Geçtiğimiz hafta sonu Hepimizi çok daha fazla mutlu eden bir gelişme oldu. O da iki bakanımız, Cumhurbaşkanımızın 2 Temmuz'da görev tevdi ettiği iki bakanımız, bunlar programlarını ilk olarak Kahramanmaraş'ta icra etmişlerdir. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza böyle bir görevin veyahut da saha çalışmasının icrası noktasında iki bakanımızı deprem bölgesine ve Kahramanmaraş'a yönlendirmiş olması, talimatlarının bu doğrultuda olması bizleri ziyadesiyle mutlu etmiştir. Diğer taraftan tabii ki bu bir bayrak yarışıdır. Görevi bırakıp bu zamana kadar hizmet etmiş bütün bakanlarımıza da, kamunun bütün değerli çalışanlarına da biz Kahramanmaraş olarak şehrimize, deprem bölgemize ve ülkemize hizmetlerinden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Yeni görev alan Sağlık Bakanımız Sayın Kemal Memişoğlu'na, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a yeni görevlerinde üstün başarılar diliyoruz. İlk programlarını Kahramanmaraş'ta icra etmeleri vesilesiyle de bir kez daha şuradaki Hazirun ve bu Hazirun'un temsil etmeye çalıştığı Kahramanmaraş'ta hemşerilerimiz adına şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Bakanımız Kemal Memişoğlu 5 Temmuz sabahı Kahramanmaraş'ımızı teşrif ettiler ve valiliğimizde kapsamlı bir görüşmenin ardından daha sonra dar çerçevede bir toplantıyı gerçekleştirdik ve devamında Merkez ve Türkoğlu Acil Durum Hastaneleri ile Ferruş Hastanesi'nin yerinde incelemelerini gerçekleştirdik. Daha sonra da kendiler Necip Fazıl Hastanesi'nde sağlık sektörünün paydaşlarıyla bir araya gelerek onları dinlemiş ve sahada olup bitenlerden haberdar olmak istediğini belirtmiştir. Aynı mekanda basın açıklaması, yine hepimizin bir arada olduğu bir basın açıklaması icra edilmiş ve sonuç itibariyle de Sayın Bakanımızın bu ziyaretleri sonrasında zaten inşaatları devam eden özellikle acil durum hastanelerinin yıl sonuna kadar, yani Aralık ayının başında inşallah buraların hasta kabulünü gerçekleştirmesi talimatını oradaki kardeşlerimize vermiş. Şehrimizin sağlık alanındaki diğer ihtiyaçları, hekimdir, alet, edevattır, cihazdır, araç gereçtir. Onları da Sayın Bakanımız dikkatle dinlemiş, onun da talimatlarını kendi ekibine vermiştir. Aynı gün akşam üzeri Sayın Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum şehrimizi teşrif etmişlerdir. Gece saat 12.30'a kadar, yani gece yarısından sonraya kadar her bir oradaki talebi tek tek dinlemiş ve bu çerçevede de teslim edilen, inşası devam eden, ihale çalışmaları sürdürülen, bunların konut, iş yeri, kent tasarımı çalışmaları, rezerv alan faaliyetleri, bunlar tek tek ele alınmıştır. 6 Temmuz 2024 günü, ertesi gün sabah saatlerinde il genelinde belediye başkanları, muhtarlar, meslek odaları, oda borsa, kooperatif ve STK temsilcileriyle Büyükşehir Belediye'mizin toplantı salonunda, meclis salonunda bir kapsamlı görüşme yapılmıştır. Her katılımcı sorabileceği bütün soruları sormuş ve mutlu bir şekilde salondan ayrılmışlardır. Azerbaycan, Can Azerbaycan'ımızın inşa ettiği o özel bölgeyle ilgili de orada yapılan inceleme sonrası basın toplantısını da basın mensubu kardeşlerimize orada icra etmiştir. Ben Sayın Bakanımızın daha ayağının tozuyla Kahramanmaraş'taki bu yoğun programının hemen devamında Elbistan'ımıza ve Elbistan ilçemize ki bir siyasi ayrımın peşinde olmadığımızı, ilçelere yaklaşımımızda hizmetin esas olduğunu, hizmet olduğunda bizim siyaseti ikinci ve daha geri planlara ittiğimizi göstermek adına Elbistan ziyareti gerçekleştirdik. Bütün heyet halinde tüm ekibiyle oraya Elbistan'a geçtik ve Elbistan'da son derece kapsamlı bir görüşme yapıldı. Bu görüşmede belediye başkanı başta olmak üzere yerel aktörlerle bir araya gelindi ve rezerv alan, kentsel dönüşüm çalışmaları ve benzeri konularda ortak kararlar alındı. İlçe kendisi o kararı verdi. Bakan Bey bunları not aldı, aldırdı ve bunların gereğinin yapılacağını da belirtmiş oldu. Rezerv alanların olduğu bölgeler ziyaret edildi ve vatandaşlarla buluşuldu. Tamamlanan ve hak sahiplerine dağıtılan kalıcı konutlar ziyaret edildi. Sayın Bakan, Elbistan'ımızda TRT Haber'in canlı yayın konuğu oldu ve oradan da tüm Türkiye'ye ve dünyaya da seslenmiş oldu. Sayın Bakanımız bu ziyaretinde uygun olmayan alanlar, Kahramanmaraş gündemi çünkü bir numaralı gündemi buydu. Özellikle bakanlık noktasında, ilgili bakanlık noktasında uygun olmayan alan fay sakınımı konularında tatmin edici açıklamalarda bulundu ve umut verici cümleler kurdu. Şehir için, ulaşım için çağdaş ve çevreci çözümlerin başında gelen raylı sistem konusundaki Sayın Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız burada seçim manifestosunda, seçim beyannamesinde Kahramanmaraşlı hemşehrilerimize Kahramanmaraş'ı raylı sistemle tanıştıracağını, buluşturacağının sözünü vermişti ve bu konudaki talimatı doğrultusunda da daha oradan ayrılır ayrılmaz İlbank ile Büyükşehir Belediye Başkanlığımız bu çalışmaları müşterek yürütmeye başlamıştır. 6 Şubat Afet ve Milli Dayanışma Merkezi yine Sayın Başkanımızın seçim beyannamesinde gündeme getirdiği bir diğer husustur ve bu çerçevede de böyle bir merkezin yapımı konusunda da inşallah Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımız bize öncü ve örnek destekleri sağlamış olacaktır. Değerli basın mensupları, Kahramanmaraşlı yerel siyasiler olarak en büyük gücümüz ve sermayemiz, bunun altını çizerek söylüyorum, aramızdaki birliğimiz ve beraberliğimizdir. Bundan asla taviz vermedik, vermeyeceğiz, vermeye de niyetimiz yok. Rabbim bu birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza eylesin ve geliştirsin inşallah diyorum. Başta siz değerli basın mensupları olmak üzere aziz milletimizin her bir ferdini şu 17 ayda deprem sürecinde yapılanları yerinde görmeniz ve misafirimiz olmanız için aziz ve kahraman kentimize sizleri davet ediyoruz. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.